İyi günler. 14 Eylül 2022 günlerden çarşamba saat 15.23. 6-5-6 dakika içinde Amerika'daki üretici fiyata endeksi gelecek. Yani bizde 80 biliyorsunuz gölgede tüketici enflasyonu %143.5 %145 deyin kabaca. Üretici enflasyonu muazzam bir fark var tabi olası değil oradaki üretici fiyat endeksi gelecek. Bunun rakamlarına göre yine iki saat içinde başlayacak. Amerika'da biliyorsunuz sabahleyin yayınlanıyor bu veriler. Daha burada akşam üzere piyasaların açılması gerekiyor beş buçukta. Gece saat on bire kadar etkileri bugün gelen veri dünkü veriyi perçinlerse aynı yönde yani kötü gelirse enflasyon yüksek gelirse diye beklentilerden yüksek gelirse dünü perçinlemiş olup dünkü düşüşün devamını getirebilir. E zaten yarın perşembe cumada 3 cadılar günü biliyorsunuz ha. Şimdi arkadaşlar ben size yayına geçiyorum 5 dakika var. Sabahleyin İngiltere rakamları gelecek demiştim. İngiltere enflasyonu umulandan milimetrik daha düşük geldi. Size öyle söyleyeyim. Mesela üretici fiyat endeksi ee, üretici fiyat endeksi 17.4 bekleniyordu. Geçen ay 17.1'de 16.1 geldi. Yani yüzde bir düşüş olmuş üretici enflasyonda İngiltere'de. Tabii çok faiz artışlarıyla falan yavaşlatıyor. İngiltere 2 3 kere falan faiz artış yaptı. Ona rağmen ancak yüzde bir düşebilmiş. E, onun dışında e, işte yıllık giriş rakamı e, üretici fiyat girişi %22.4 bekleniyormuş. 20.5 gelmiş. Yani beklentiden iyi rakamlar. Ama dediğim gibi İngiltere e, piyasalara hakim bir ülke değil. Amerikan doları cinsinden bütün fiyatlar saptanıyor dünyada. Yun hariç. yün Avustralya doları cinsinden. Bütün varlıkların değerlerini etkileyen o. Şimdi e, az bir süre kaldı için diğer konulara geçeyim istemiyorum. Dört dakika var. E, bu süreçte beklentileri söyleyeyim burada ne bekleniyor yani üretici enflasyonunda beklenen yani bu beklenen derken ekonomistlere soruyorlar sence ne olur falan 0.5'ten 0.1'e Ağustos'un düşeceği aylık olarak düşeceği bunun dışında şöyle söyleyeyim size çekirdek üretici fiyatı da 0.2'den 0.3'e çıkacağı. E, yıllık bazda 7.6'dan 7.1'e düşmesi bekleniyor. Yıllık üretici enflasyonunun e, bu çekirdek söylediğim 7.1'e düşmesi beklenen normal üretici fiyat endeksinin 9.8'den 8.8'e yani %1 düşmesi e, tahmin ediliyor diyelim. E, ekonomistler tarafından şimdi bu 8.8'in Z veya hatta altına düşmediği takdirde olumsuz algılanacak piyasalardan FED e, mutlaka e, artık 0.75 bir zaten dünkü rakam onda bu artık onun teyidi oluyor. E, üretim fiyatlarında da bir düşme olmazsa. Burada e, büyük bir gerileme olursa heh, nihayet artık üreticilerde fiyatlar geriliyor yakında tüketicilerde de gerileme ihtimali var diye. Olumlu algılanır o açıdan. Bunun dışında sabahki konular var. Onlara şu anda girmek istemiyorum. Bu konut projesi ile ilgili çok güzel gündem değiştirmece. Arkadaşlar bir iki kişi seyrettim kanallarda ciddi ciddi böyle önünde titri olan kişiler diyor ki tabii ki evler ucuz olacak diyor. Arsalar bedava çünkü diyor. Peki arsalar konut yaptıracaklara bedavaysa neden ayrıca arsaları satıyorlar da ücretsiz vermiyorlar? Madem ki arsalar ücretsiz, ücretsiz versinler al sen üstüne kendin evi yap kardeşim desinler değil mi? Kura ile kime çıkarsa Ücretsiz. Madem öbür evi yaptıranlara arsalar ücretsiz veriliyor. Yani Andersen, Andersen'den, Andersen'den üretici fiyat endeksi. Şimdi arkadaşlar bir dakika kaldı. Bu konuya değinmeden geçemeyeceğim Gün içinde çünkü çok tartışılıyor. Kesin bu. Nerede şartları kardeşim? Ben bir tane bana elinize geçen olursa buradan konuta yazılırsam ileride taksitlerim nasıl artacak? Hangi endekse göre artacak? Ödeyemezsem, işsiz kalırsam buradan nasıl ayrılacağım? Ödemelerim nasıl sonlanacak? Bunu anlatan biri ilk eline bir kontrat alabilen olursa Bara gönderirse üzerinden konuşalım. Ortada evler yok. Sözleşme yok. Sadece işte bir ticari bazı rakamlar var. Hiçbir şey ifade etmiyor. Yani hiçbir şey ifade neden etmiyor? E gelecek zamları göremiyorum ki aylık ödemeler ne kadar artacak. Yani ben sana diyorum ki gel sana 5000 lira maaş verip e sonraki aylar nasıl zam alacağım? O yok ortada. Peki işten çıkarsam tazminat var mı? O da yok ortada e, işte sen gel başla ya yazıl önce bir sonra bakarız onlara. An dersen işler arkadaşlar ciddiyet yok. Ciddi bir işte önce kontrat hazırlanır. Ev bile böyle kiralanmıyor. Adama bir kontrat sunuyorsun. Altına liste yapıyorsun. Tamam bırak ev almayı. Ev kiralanmaz kontratı Ortada kontrat yok. Diyorsun ki sen kiracı adaylarına ya yatır parayı konuşuruz kirayı. Makul bir kira alırız işte falan. Andersen işler arkadaşlar. Devlet ciddiyesinin C'si yok kenarında tamam mı? Bunu size net söyleyeyim. O yüzden yoksa bana e, ben e, önyargılı değilim. Gelsin rakamlar, gelsin e, sözleşmeler. Ha diyeyim ki bunun burası güzel, burası iyi düşünülmüş, iyi planlanmış. Hiçbir şey yok ortada tamam mı? Hiçbir şey yok. Benim açımdan hiçbir şey yok. Çünkü kontrat kontrat yok, sözleşme yok. Gel sıraya gir. <laughs> yani Andersen'den e, Andersen'den rüyalar. Evet arkadaşlar bu arada rakamlarımız geldi. E, enflasyon üretici fiyat enflasyonu artış 0.3 yerine 0.4 daha yüksek geldi. E, çekirdek üretici fiyat endeksi 7.1 bekleniyordu. 7.6 idi geçen ay. 7.3 geldi. Üretici fiyat endeksi yıllık 8.8 bekleniyordu. 8.7 bek geldi. Şöyle diyeceksiniz niye farklı? Biri arttı biri düştü. Bu çekirdek olanın içinde artanın içinde benzin, enerji, gıda gibi lüzumsuz şeyler var. Öbür çekirdek olmayan neden düştü? Sıfır bir virgül bir. Petrol fiyatlarını Amerika'nın rezervlerini tükettiler. Savaş rezervlerini tükettiler. Öyle fiyat düşürerek ancak işte Biden abi çok Biden abi ya Biden abi Biden bize hıh. O şekilde düşürdükleri için e, bu taraftaki e, ana üretici fiyat endeksinde sıfır bir bir düşüş gözüküyor. Ama çekirdek dediğimiz içinde petrolün falan olmadığı oynak diye onlar yok. Çekirdekte artış var, düşme yok, artış var beklentilere göre. Dolayısıyla bana göre dünküne paralel bir sonuç çıktı. Borsaların da açıldığı zaman akşamleyin çok sevimli bakmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü onlar FED'e göre yani Amerikan ekonomisine göre yani bak ne güzel hafif de olsa bir düzelme var diye oylamıyorlar. Her fırsatta abi bunları bir korkutalım, çakalım ellerindekileri satalım, kapalım diye yapıyorlar. Sakın hırsa kapılıp çok almayın arkadaşlar. Düşüyor diye dibin dibi var. Onun için kademeli alın. Düştükçe gayet güzel fırsatta Yani 18 lira 25 kuruştan dolar tam dünyada yüzde bir düşerken yarım düşerken bize 0.1 düşüyor. Belli ki kasten düşük tutuluyor. E, dolar ucuz. Abi biz TL ile maaş kazanıyoruz. E dolar hazır ucuzlatılmış. Bir de oradaki hisseler ucuzlatılmış. E, altın gümüş de ucuzlatılmış. Daha ne isteyeyim ya? Belamı mı isteyeyim? Alırım dibini kazırım. Ama acele etmeden dibini kazırım. Sıyıra sıyıra. Sıyıra sıyıra. sıyıra. Tamam ha? öyle hurra güm o yok. O o şey. O zaman şey ki yani ne kontratı görmeden gidip sıraya yazılmaktan aynı şey olur. Tamam mı? Öyle yok. Azar azar. Kademeli. Emin ola ola. Şimdi gelelim piyasada bu durumda verilerde nasıl bir değişiklik oldu mu? Hemen onu değerlendireyim size arkadaşlar. Endekslerde Türkiye borsaları şu anda 2.33 aşağıda. E, banka endeksleri çok daha yüklü aşağıda. Yani yüzde on kapanış zararı olan bankacılık var. Biliyorsunuz onlarla yükseldi. Onlarla kuvvetli düşüyor. Amerika'da tabii daha Dow Jones falan açılmadı. Vadeli piyasalar var. Nikkei falan Japonya piyasası 2.78 eksi de kapadı dün. Şimdi emtia fiyatlarına geleyim. Altın 1712 dolarda biliyorsunuz sabahleyin 1699 dolara kadar düşmüştü. Yine düşebilir. Yani buradaki ben altını taraftar olduğum için değil de arkadaşlar bakın 0.33 düşmüş tamam ya 0.33 sabaha göre. Düne göre de öyle. Yani yüzde bir düşünce altın çakıldı. Haber öyle veriliyor. Abi yüzde altı Amerikan borsaları çakıldı. Türk B yüzde beş Türk borsaları altı. Tamam bunlara çakıldı da yüzde altı yüzde bir düşüşün çakılmış mı olur lan? Ha, şimdi petrol fiyatları 92 lira 92 dolar 91 sent 0.28 yani düşüş bu buna ben çakıldı falan diyemem akşama bakın platin fiyatları da artmış 10 dolar artmış 893 94 dolar yani füze mi yaptı diyeceğiz yüzde yüzde bir artınca yüzde bir düşünce çakılıyor yüzde bir artınca da füze yapıyor e, dolar kuru bildiğiniz gibi 18 25 8 hiç oynamıyor Türkiye'de Amerikan dolar endeksi 109.26 şu anda yükselme eğilimi var. Bence 110'u vurur bugün. Bu gece vurur 110'u ben size söyleyeyim. Çünkü düşmeyeceğini teyit etti. Öyle daha ümit yok diyor. Üreticilerde de Sonra üreticilerden de tüketicilere yansımayacak da. Cek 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 anladınız mı? Ha? Yani bu iş ben size söyleyeyim yıl sonuna zaten ne kaldı? Eylülün yarısı gitti. Ekim, Kasım, Aralık. Benim daha önce de iddiamı ettiğimiz gibi bizim Avusturya sınıfı ekonomistleri Mr. Hanke Profesör Hanke'yle biz 6 ile 9 arasında enflasyon olacağını sene sonunda söylemiştik. E, sene sonu bitişi içinde en iyi koşullarda 4.5 bekliyorduk. 4.5'a da bu gidişte falan gideceği zor iş. Yani en iyi koşulları 4.5 5'e düşürmek. Öyle 2 falan o Miki Andersen anladınız mı? Ha? Onun kanalı var ayrı. Oradan izlenecek Miki. Onun için e, Miki farklı anlaşılıyor. Eskiden bu video dükkanlarına gidip de yani Miki şeyleri var mı falan deyince o böyle anladınız mı? E, şey, açık saçık e, videolar için kullanılan bir tabirdi. Bu bildiğiniz Miki yani. Miki fare. Tamam mı? Öyle. Şimdi arkadaşlar e, biraz zaman içinde kolluyorum. Çünkü daha erken piyasalar açılmadı. Ancak Londra falan biraz müdahil oluyor. Yani az bir çapta. Euro, dolar kuru 0.9999 yani bire bire yakın. Ama daha aşağıda euro. Euro. Euro'nun değer kazanması için Madame Lagarde'ın ne demesi gerekiyor? Bizde ver faizleri arttırmak demesi gerekiyor. o Onlar onu diyecek, bunlar bunu diyecek. Böyle hafta sonuna öyle hikayelerle gireceğiz Andersen'den altının gramı alış fiyatı fiziki olmayanın bin lira dört taneli bin lira on de devam ediyor. Dolar kuru on sekiz olmasına rağmen on sekiz piyasa altınını da size söyleyeyim. Buna nereden giriyorum? İSKO yazarsanız arkadaşlar İzmir Kuyumcular Odası fiyat tarifesi çıkıyor karşınıza. Onun en altında beyaz olarak şu an has altın 1016 lira 19 kuruştan satılıyor. 24 ayar yani. 1013,5 liradan alınıyor. Tamam Öyle 1000 lira 1000 lira yok piyasada. Üzerine 12 lira 13 lira koyun. Almak isterseniz 15 lira koyun. Altın 1704 dolar onsu şu anda. dolar piyasada 18 lira 41, 42 kuruş. Anladınız mı? 18 lira 26 kuruş yok. O öyle bir tarife yok piyasada. 18.41.80 görebilirsiniz. İSKO yazın. İs, e, ne diyelim İzmir'in iyisi. E, Zanzibar'ın Z'si. Kayseri'nin K'sı. Ordu'nun O'su. Tamam mı? İSKO. Ha, deyince zaten çıkıyor İzmir Kuyumcular Odası'nın tarifesi. Avro'da 18 lira 42.80 yani 18 lira 43 kuruş. E, 22 ayar altında 955 lira bilezik. Bilezik 955 lira satış fiyatı. Yani siz kuyumcudan alırsan 955 liradan bileziğin gram satış fiyatı. Yani gerçek fiyatları piyasadaki hakikisini söyle bize. Bin min geç onu e söyledim işte yani 15 lira üstü şeyde kuyumcu fiyatları tamam mı? Hakikisi can, yani dokunulubul olanı dokunulubul. Tamam mı? Onlar öyle. Evet bu videoyu 14 dakikada kesiyorum. Eee diğer konuları yarın sabahleyin akşamki gelecek tepkileri alım yapıyor musunuz yapıyorum kademeli bugün 16 17 fonda alım yaptım küçük küçük büyük rakamlarla değil öyle söyleyeyim size aman bu fırsat dibini sıyırayım değil sıyır sıyırmak azar azar tamam? Mı? böyle hani böyle banarak değil ha, sıyıra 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 ha, yarın daha düşebilir düşmeyip ya çıkarsa çıksın öbürsü gün yine düşer 3 cadı günü var 5 cadı günü var 8 fet günü var Var da var. Daha böyle biz gideriz şeye kadar. Ekim Kasım'a kadar. Ama seçimlere seçimlere böyle zor gideriz arkadaşlar. Yani oraya pek süre kalmadı size öyle söyleyeyim. Orada zaten e, ben e, beklentilerimi yüksek tutuyorum. içerden. Amerika'da zaten 8 haftası kaldı seçimlere. O da 8 hafta sonra salı verecek. Oy verecek, koy verecek. Biden abi ay bayıldım diyecek. S koyu verecek tamam mı? 8 hafta kaldı bizde de işte e, biraz daha uzun azıcık azıcık daha uzun ucundan. Evet, herkese bol neşeli, eğlenceli. Ondan sonra arkadaşlar sözleşme olmadan hiçbir şeye üye, üye olmayın. Lan neye imza attığını bilmiyorsun. Ondan sonra beni sıraya yazın. Al parasını da değilim 500 lira yani. E, Helal hoş olsun, bağışınız olsun ayrı konu. Umut umut satmak yanlış. Yani ben ne diyorum size kira kontratı bile yazılı ya. Sözlü kontrat yok. E hadi bana biriniz gönderin bana şu Toki'nin kontratını. Bana bu evleri şu koşullarda verecek. Taksitlerim şöyle artacak. Ya herkes fiyata bile konuşuyor. Aylık ödemeyi konuşuyor. 3 artı 1, 2. Hangi 3 artı 1 abi? Zemin kat. Oradan başlıyor. Hadi onu da anladık. Oradan başlıyor. Kaçta bitiyor? Meçhul. Başlayanlar doldu abicim ya bitenler var size. Onlar aylık yedi bin lira falan. Tamam. Şimdi bakın bir arkadaş da asgari ücret garantiyi çökmüş. Diyor ki iki asgari ücret olsun diye sekiz bin, sekiz bin, 16 bin. Yıl başında demek ki asgari ücret sekiz bin lira olacak diye işi çözdüm ben diyor. Neden? Çünkü ne diyor? Ücretin şu karalarını geçemez aylık ödemeler diye madde koymuşlar. Oradan asgari ücreti de ele vermişler. Tamam mı? Çok acemisisiniz ya. Çok acemisisiniz. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.